Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber şu terliği, şu ipi keseceğiz. Hadi ben bu terliği ipi keseceğim. Bak bunu keseceğim. Bakın kendim.
Hmm.
Bir daha çekelim. Şimdi kesmeye başlamadan önce kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. İsmail Baba, Baba Pro videoları çok eğlenceli. E şimdi bunu kesmeye başlıyoruz.
FLO'dan aldım da çok rahat bir ayakkabı.
FLO'dan aldım, çok rahat bir terlik. Şimdi şöyle bir keselim. Şunu çıkartalım. Şimdi de bunu keseceğiz. Ve aşağıdan kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Tekrar söylüyorum. Ne oluyor? Çıkmıyor. Of. Lan, elim mi kesildi? Ne oldu? Ha, sonunda. Heh. Çıkarttım. Tabii ki de çıkarttıklarım burada. Terliklerim de. Şöyle göstereyim bir. Böyle. Şimdi sizin için bir giyiyorum. Ve şimdi göstereceğim. Şöyle biraz da yürüyelim. Bence rahat bir terlik. Beğenenler abone olsun, beğenmeyenler like atsın. Bakalım kaç kişi beğenmiş.